Bu konuşma ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Elvin ve Asu arasında bir konuşma geçmiş. Burası çocukluğumuzun geçtiği yer değil artık. Eski günleri anarak burada yaşamak çok zor. Sen ne dersin? Asu, evet, burası şu anda geçmiş kokuyor. Beni etkileyen de işte bu koku. Bana o günleri yeniden hatırlatıyor. A. Elvin cümlesinde durum anlamlı bir zarf fiil kullanmıştır. Bakalım. Anarak zarf fiilini kastediyor. Nasıl yaşamak? Eski günleri anarak yaşamak. Doğru. Durum anlamı katan bir zarf fiil var. B. Asu'nun cümlesinde sıfat fiil eki aldığı halde fiilimsi olmayan bir sözcük var. Evet. Burada ne var arkadaşlar? Bakıyorum. Şu anda beni etkileyen işte bu koku yeniden hatırlatıyor. Geçmiş kokuyor. Kalıcı isim haline gelmiş. Dolayısıyla eledim. Doğru. C. Elvin'in cümlesinde 3 fiilimsi türünün de örneği vardır. Bakalım. Geçtiği derken tık tik sıfat fiildi. Anarak zarf fiil, yaşamak isim fiil. Demek ki bu da doğru. Eledim C'yi. D. Asu'nun cümlesindeki etkileyen fiilimsisi Elvin'in cümlesindeki yaşamak fiilimsisiyle aynı türdedir. Hayır, Asu'nun cümlesindeki etkileyen fiilimsisi sıfat fiil. Elvin'in cümlesindeki yaşamak fiilimsisi ise isim fiil. Demek ki Denizli yanlış. Bizim cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Bu dörtlükteki fiilimsinin Türkçe özdeşi aşağıdaki dizelerin hangisinde kullanılmıştır? Hemen bakalım. Bu akşam sonbahar ne kadar serin, geceyi hasretle bekliyor zaman, üstünde hasretle leylekler uçan sıfat fiil, beyaz perdeleri indiriverin. Demek ki ben sıfat fiil arayacağım. A şıkkına baktım. Ayva çiçek açmadan zarf fiil. Bakın madan meden zarf fiil ekiydi. Önce meyvelerin içi geçecek. Bu çekimli fiil sıfat fiil değil, eledim. B. Hani o bırakıp giderken seni, bırakıp zarf fiil, giderken zarf fiil, eledim. C. Gözlerin gözlerime değince ınca ince zarf fiil, eledim. D'ye baktım, bir gün gelir de unuturmuş insan en sevdiği hatıraları bile. En sevdiği hatıraları derken dık dik sıfat fiil ekiydi. Sevdiği sözcüğü sıfat fiil arkadaşlar. Cevabımız bu soru için Denizli şıkkıdır. Bu cümlede isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil, fiilimsi türlerinden hangileri kullanılmıştır? Bakalım. Kanatlarını açmadıkça, dıkça dikçe zarf fiildi arkadaşlar. 3 olacak kesin. Onlarla ne kadar uçacağını, bakın acak sıfat fiil, o zaman 2 kesin olacak. Hayal edemezsin. Başka da fiilimsi yok. 2 ve 3 sıfat fiil ve zarf fiil bulunmaktadır. Cevabımız Denizli.
Aşağıdakilerin hangisinde zarf fiil kullanılmıştır? Hemen bakalım. A. Dünya üzerinde tespit edilen olağanüstü canlı sayısı giderek artıyor. Bakın hemen altını çizdim. Gitmekten giderek zarf fiili oluşmuş. Arak erek zarf fiil ekiydi. Cevabım A. Bakın B'de almak isim fiil. C'de bulunan sıfat fiil. Bakıyorum D'de durmak isim fiil. Yani zarf fiil sadece Adana şıkkında kullanılmış. Cevap A. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? Birinci sözcük çekimli fiildir dedi. Hayır, çekimli fiil değil, sıfat fiil. Ayın yörüngesine gireceği anda diyor. Dolayısıyla A'yı eledim. Devam ediyorum. B, ikinci sözcük zaman anlamlı zarf fiildir. Gövdesinden ayrılarak dedi. Ayın yüzeyine inmek üzere tasarlanmıştır. Bakın nasıl inmek üzere? Gövdesinden ayrılarak ayın yüzeyine inmek üzere. Yani durum bildiren, durum anlamlı bir zarf fiildir. Yanlış bir bilgi. Zaman anlamlı değil. İnmek. Evet. Makmek isim fiil eki almış. Üçüncü sözcük isim fiildir dedi C şıkkında. C şıkkı doğru arkadaşlar. D'ye bakalım. Dördüncü sözcük adlaşmış sıfat fiildir dedi. Bu modül ay yolculuğu sırasında mürettebatın içinde bulunduğu bölümdür. Bulunduğu dık dik tamam sıfat fiil ama adlaşmış sıfat fiil değil arkadaşlar. Eledim. İsmi duruyor çünkü. Cevabımız Ceyhan. Bilgi kutusu demiş bize. Bakalım hemen arkadaşlar. Fiil kök ve gövdelerine getirilen an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş eklerinden birini alan fiiller fiil özelliklerini tam olarak yitirmeden sıfat fiil görevinde kullanılır. Örnekler demiş. Yapacak iş bulamadım. Dünyada söylenmemiş söz yoktur. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde sıfat fiil yoktur? Bana sadece sıfat fiili hatırlatmaya yaradı bu bilgi kutusu. Biraz da gözümüzü korkutmak için aslında arkadaşlar. Bakalım. 1. Çin'deki Şangay manyetik raylı treni hizmette olan en hızlı yolcu trenidir. Olan sıfat fiil. 2. Manyetik raylı trenler özel bir hat üzerinde hareket eder. Sıfat fiil bulamadım. Cevabım Bursa. 3. Bu hatlara elektrik akımı verildiği zaman dık dik sıfat fiil ekiydi. Verildiği sıfat fiil. Dolayısıyla eledim 3'ü. 4. Bu trenler alışılmış trenlerden daha sarsıntısız ve sessizdir. Alışılmış derken mış sıfat fiil ekiydi. Alışılmış sıfat fiil D'yi eledim. Cevabım Bursa.
Bilgi kutusu. Fiilimsiler fiilden bir takım eklerle türeyen ve cümlede isim, sıfat ya da zarf görevinde kullanılan sözcüklerdir. Buna göre Ocean gemisi uç uca eklenmiş 29 otobüs uzunluğunda diye başlamış metnindeki numaralanmış fiilimsilerden hangisi diğerlerinden farklı görevde kullanılmıştır? Bakalım. Bakın, eklenmiş sıfat fiil, ulaşabildiği sıfat fiil, önlemek isim fiil, geçirmez sıfat fiil. Dolayısıyla hangisi farklı görevde kullanılmış arkadaşlar? C şıkkı, yani önlemek farklı görevde kullanılmış. 1, 2 ve 4'ü elerim. Bir hatırlayalım. İsim fiil ekleri neydi? Ma, ış, mak. Sıfat fiil ekleri neydi? An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Zarf fiil ekleri neydi? Ken, alı, asıya, esiye, dıkça, dikçe, madan, meden, arak, ınca, ip gibi çoğaltabiliyorduk arkadaşlar. A, A vardı gibi gibi gibi. Gördüğümüz gibi bu soruda cevabımız Ceyhan. Bu parçadaki numaralanmış yani altı çizili sözcüklerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır dedi. Bakalım. A. Birinci sözcük bir ismi nitelediği için sıfat fiildir. Bakalım. Tanınmış kişilerdi. İsmi niteliyor. Evet ama hani sıfat fiil olması için ismi nitelemesine gerek yok. Adlaşmış sıfat fiil de olabilir. Buna rağmen A şıkkı doğrudur arkadaşlar. B. İkinci sözcük nitelediği isim düştüğü için adlaşmış sıfat fiildir. Bakalım. Vali İzzet Efendi ziyaretine gelenlere çay ikram ederken diye başladı. Evet, ismi düşmüş. Gelen misafirlerine diyecekti. Burada gelenlere derken oradaki ismi de üstlendi. B'yi de eledim. Doğru. C. Üçüncü sözcük zarf görevinde kullanıldığı için zarf fiildir dedi. Üçüncü sözcüğe baktım. Çay ikram ederken, evet doğrudur. Ken zarf fiil ekiydi. D. Dördüncü sözcük isim görevinde kullanıldığı için isim fiildir. Bakalım. Çay içme alışkanlığını da Çukurova'da yaygınlaştırmış olur. Şimdi isim görevinde kullanıldı diye ben bir sözcüğe isimdir diyemem arkadaşlar. İsim fiil eklerini alması lazım. Dolayısıyla burada isim fiil ekleri olmadığı için cevabımız Denizli, isim fiil değildir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili fiilimsinin türü yay ayraç içinde yanlış verilmiştir? A. Uyumadan, madan meden zarf fiil ekiydi. Doğru. B. İsim fiil demiş. Okumak, evet isim fiildir. Doğru.
C. Sevdiğim bir yazarın diyor. Bakın burada isim fiil demiş. İsim fiil ekleri ma, me, ış, iş, uş, üş, mak, mekti. Fakat sevdiğim sözcüğünde bunlardan herhangi biri yok. Ne var peki? Dık, dik sıfat fiil eki var. Dolayısıyla sevdiğim sözcüğü isim fiil değil sıfat fiildir. Yanlış verilen C şıkkıdır. Cevabımız C. D'yi de bir kontrol edelim. Olacak, yazar olacak çocuk demiş. Sıfat fiil demiş. Evet. Acak, ecek sıfat fiil ekiydi arkadaşlar. Dolayısıyla burada da sıfat fiil görevinde kullanılmış zaten. Bunu da eledim. Doğru verilmiş. Yanlış olan C şıkkı. Yanıtımız C. Bu cümlede numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Bakalım. Dünyadaki görevliler yakıt tankı patlayan Apollo 13'ü patlayan sıfat fiildir. Eledim. A gitti. Uzayda ayın çekim kuvvetinden, bakın çekim, çekmekten çekim olmuş, artık isimleşmiş fakat isim fiil eki, sıfat fiil eki veya zarf fiil eki almamış fiil haldeyken. Dolayısıyla bu fiilimsi değildir. Cevabımız kesinlikle Bursa. Devam edelim. Çekim kuvvetinden yararlanarak arak erek zarf fiil ekiydi. Tekrar eve dönüş yoluna sokmayı başardı. Dönmekten dönüş isim fiil. Bunu da eledim. Cevabım Bursa.